Evet, hazır mıyız oyun hamurlarıyla oynamaya? Aa, Mete, ne yapıyorsun? Anneciğim burada oyun hamuru oynayacağız. Bu bizim masamız. Hadi dur bakalım. Şimdi bak sana oyun hamuru vereceğim Mete. İyi mi oldu şimdi? Ne yapacağız biz böyle? Ne yapacağız böyle? Doğa çıkması doğru mu? Hayır. İner misin Mete aşağıya? Hadi gel.
Ay, anne.
Hadi in bakalım oğlum. Oyun hamuru oynayacağız. Bıçak vereceğim sana, tamam mı? Bu masa. Bu masa. İn bakalım. Evet, harikasın. Evet, şimdi bu tabak Mete'nin. Bu tabak Mete'nin. Bu tabak Doğa'nın. Bu bıçak o Doğa'nın.
Bu bu.
Bu bıçak da Doğa'nın. Evet, bu bıçak da Mete'nin. Mete, geç bakalım ablanın yanına. Hazır mısın? Evet. Ay. Şimdi bizim oyun hamurlarımız var. Bekliyorsun. Heyecanlı mısın?
Hayır.
Heyecanlı mısın Mete? İstiyor musun? İstiyor musun? Evet anneciğim.
Anne,
Hamur bu. Evet. Heh, in bakalım aşağıya Mete. Şimdi bizim böyle oyun hamurlarımız var. Doğal oyun hamurları yazıyor. Ve bu oyun hamurları simli aynı zamanda. Bak Doğa, gördün mü? Evet, şimdi geçin yerinize, ben hemen size vereceğim. Geç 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 geç. Hazır mısın? Geliyor. Geliyor. Bakar mısın Doğa? Bakayım ona bakayım. Beyaz. Mete bu hangi renk? Yeşil. O zaman Doğa'ya yeşil verelim. Mete'ye beyaz verelim. Açayım mı? Tamam, hemen açıyoruz. Anne bunu tek eliyle nasıl açacak Doğa? Hı? Açtım. Doğa. Bu senin. Anneciğim.
B. B.
Ah, iki tane mi? Evet, paketimiz bitti. Mete, bu da senin mi? Bunu da sana açıyoruz Mete, tamam mı? Ama çıkmıyorsun Metehan. Hayır, artık çıkamazsın. Burada dur. Mete ağlamak yok. Bana bak.
Hayır ama duygu sömürüsü yapamazsın. Buraya çıkmıyoruz tamam mı anneciğim? Bu masa. Bak sana veriyorum. Mete bak. Bunu sana açıyorum tamam mı? Bak şimdi bakalım. Oo, Doğa oynamaya başladı bile. Şimdi Metehan'a geliyor. Metehan gel bakalım. Evet. Doğa oyun hamurlarımız hazır. Bakın simli simli. Al bakalım hadi. Ama oraya çıkmayacaksın tabii ki, değil mi Mete? Bu boş kaplarımızı alalım. Ben sana hayır dediğim için sen masaya çıkmaya çalışıyorsun. Evet oğlum çık desem çıkmayacaksın. Değil mi? Anne hayır diyor diye sen bu kadar isteklisin. Evet. Hayır diyorum diye bu kadar çok ısrar ediyor kızım. Evet çok yanlış yapıyor şu an. Sen şuraya geçer misin? Ben kardeşini oraya alayım. Gel. Gel bu tarafa gel annişkom. Neler yapıyorsun Doğa kızım? Hı? Mete düşeceksin. Mete. <laughs> Ya ben seni yiyeceğim, yiyeceğim. Ne yapıyorsun sen? Doğa sen de çıkamazsın ama ikiniz nasıl çıkacaksınız? Aa, ben hiç böyle hayal etmemiştim bunu. Daha önce hiç e, etkinlik masası olarak kullanmamıştık biz bunu. Demek ki kullanmamamız gerekiyormuş. Ne yapıyorsun Mete? Öyle oynamak daha mı keyifli? Hı? Böyle mi oynayacaksınız? Nasıl olacak peki? Çok merak ediyorum şu an. Aa! Doğa öğretir misin ona yuvarlak yapmayı? Hadi bir yuvarlak yapın bakalım. Ay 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 bak nasıl sıktırıyor. Ben de yapmak istiyorum. Ben de yapmak istiyorum bu küçücük alanda. Yapabilir miyim? Mete bak. Ah, o da ne? Bir yılan. Ne oldu anneciğim eline? Hayır. Hamur yenmez. Mete bu arada ilk defa oynuyor hamurla. Mete bir yaşında, Doğa iki yaşında. Doğa daha önce çok oynadı ama Mete yeni deneyimliyor. Çünkü ağzına sokmaya çok meyilli bir çocuk olduğu için Mete'ye henüz vermedik. Hayır, cız.
Mm-mm.
Bak.
Hayır, aferin oğluma. Hayır.
Anne bak.
Mete bak, tabağım burada. Aa, Doğa. Biraz sıktırayım mı ben de bunları?
Hayır.
Mete, hayır. Hayır anneciğim, lütfen. Çok pis. E, bak sen böyle yaptığın için doğal oyun hamuru aldım ama yine hasta olabilirsin. Bak ağzına sokarsan bunları boğazın şişer, hasta olursun. Tamam mı Mete? Evet, o yüzden ağzına alma. Bu yiyecek değil bak, böyle sıktıracaksın bunu bak. Ablan nasıl yapıyor? Bak. Heh, bastır anneciğim böyle, bastır.
Anne bak.
Bastır bastır.
One.
Bakayım anneciğim. Aa, çok güzel yapıyorsun. Ay aferin sana Mete. Hadi bastır bakalım böyle. Sizin minik ellerinizi yiyebilir miyim?
Bak.
Üst üste koymuyoruz ama değil mi? Hamurlarımızı karıştırmıyoruz. Hadi bastır bakalım Mete böyle. Doğa sen de bastır. Minik ellerinizi yiyeceğim. Ne oldu? Ne oldu? Hiç böyle oynayacağımızı düşünmemiştim. Aa, aa.
Bak.
Hamur parçası mı? Elinin içinde yuvarlar mısın onu anneciğim? Top top yapar mısın? Biraz da keselim. Hadi kes bakalım. Acaba Mete'nin... Aa Mete bununla böyle yapabilirsin bak. Bak.
Anne. Anne.
Anneciğim ben de oynamak istiyorum. Şöyle keselim.
Anne. Anne. Anne.
Ver bakalım. Al Mete, sen de bununla yapabilirsin.
Anne. One.
Evet, onu ağzımıza almıyoruz değil mi?
Bak.
Evet. Bakayım.
One.
Şekil mi yaptın? Sen mi yaptın Doğacığım?
Ay.
Bastır Mete, bastır bastır. Aferin sana oğlum. Aferin aferin.
Bak, bak, bak.
Ay harikasın Mete.
Bak. Bak.
Evet, in bakalım aşağıya. Ha, şimdi kardeşin iniyor. Hadi sen de in anneciğim. Hadi bunları yapalım Mete. Hmm. İnmesiyle çıkması bir oldu tabii ki.
Bak. One.
Bak düştün, gördün mü? Tut elimden. Tut elimden.
And bak.
Bakacağım anneciğim.
One.
Masaya çıkarsan daha da tehlikeli bir şekilde düşebilirsin Mete.
One.
Burada dur bakalım.
Ay düşüyor muydu Doğa?
Anne.
Sakin ol anneciğim. Çok korktum.
Anne, body ball.
Mete düştü. Bam yapıyordu az daha.
Uh-oh.
Aa bak ne kadar da güzel oynuyorsunuz şimdi.
Anne, bu
Anneciğim. Hayır çıkma. Ver bakalım. Hadi yuvarlak yapalım.
Anne,
Doğa çıkma anneciğim.
anne, anne, badiyan.
Hayır. Efendim. Mete çıkma, tamam mı?
Anne, anne, badiyan.
Evet ama oyun hamurlarıyla oynamayacaksak o zaman kaldıralım. Hadi in bakalım aşağıya Mete. Böyle oyun oynayamayız, oynayamayız ama bak.
Hmm.
Bak oynayamayız ki böyle ama. Küçük toplar mı? Hadi küçük toplar yap. Ben sana göstereyim bir tane. Bak şöyle minik bir parça aldım Doğa. Masamın üzerine koydum.
Anne.
Tamam ben minik <laughs> bir tane parça alayım. Bak aldım. Elimin altında böyle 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 yapıyorum ve <gasps> ta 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 ta. Sana yapayım mı böyle sen kes? Hı? Mete bak böyle yuvarlıyorum. Hadi sen de yap. Bak şöyle küçük bir parça al. Hadi bunu yuvarla bak böyle.
Bak.
Al bakalım Mete.
One. One.
Al bakalım Mete. Yuvarla oğlum.
One.
Mete bana bak. Mete bak burada top var. Bunu böyle yuvarlıyorum. Hadi sen de yap bakalım görelim. Yap bakalım oğlum. Aç elini böyle üstüne koy.
Bak.
Ah <laughs> şu oturuşa bakın ya.
Bak. Bak. Da.
Şu oturuşa bakar mısınız? Yiyeceğim ya. Bu diz ne burada? Bu diz ne?
Bak.
Bu diz ne?
Badiyan. Bak. Badiyan. Yana.
Kız çocuğu erkek çocuğu.
Badiyan.
Arasındaki farkı anlatmadan göster.
Ani bak. Ani bak. Badiyan. Ani bak. Badiyan.
Evet anneciğim.
Badiyan. Da. Da. Hadi. Hadi.
Aa, hamurları karıştırmayacaktık ama anneciğim. Değil mi? Farklı hamuru ver Mete'ye. Aferin güzelim sana. Harikasınız aşkım. Bravo size. Evet Mete in artık anneciğim oradan ya. Hadi ben kapatıyorum videoyu. Bay bay. Bay bay. Bay bay.